Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Çoğu arkadaşımızın yorumlarını okudum hastalıktan dolayı. Şimdi altına saman da koyduk arkadaşlar. Buradakilerde bir sıkıntı yok, bir problem yok çok şükür. Bunlar sağlıklı olan hayvanlarımız. Gene zaten videoda söylemiştim. Bunlarda sıkıntı var. Bunların da altına saman döşedik. Hani yer beton diye hani çekiyordur falan fistan diye. Hani gene de altına bunların saman döşedik. Değil mi lan Rambo? He? <laughs> Şikayetçi herif. Bugün de iki tane daha yolladık. Gitti. Yani yapacak bir şey yok. Maalesef öldüler arkadaşlar. Bunları da hep buraya ayırdım. Gel abim. Şöyle görüyorsunuz abi. 2, 4, 6, 7 tane tavuğumuz kaldı. Yani burada. Şş, alo kız. Şş, kendine gel ya. Kendine gel ya. Olmaz böyle yani. Yapmayın, gözünüzü seveyim. İki tane daha bugün gitti. Yani çoğu arkadaşımızın kümesinde de böyle bir hastalık varmış. Biz de arkadaşlar yani dediğim gibi ayırdım. Bütün hasta lohmanları hepsini ayırdım buraya. İlacını verdik. Göz damlası olsun ağzından, yok oradan buradan. Bayağı bir uğraştık. Gene bu sabah iki tane daha attık. Yapacak bir şey yok. Bir de cüce koşunu attık. Bugün 3 tane gitti. Tabii bunlar da zarar oluyor değil mi? Yani bunlar da bize işte şey oluyor arkadaşlar. Zarar olarak dönüyor. Yapacak bir şey yok yani. Neyse yani sağlık olsun mu diyelim, ne diyelim anlamadım. Uzun zamandır böyle bir şey o yoktu arkadaşlar. Hastalık falan yoktu. Bilmiyorum neden, nereden geldi ya da yedikleri bir şey mi dokundu ya da hiç bilmiyorum. Yani bu iki haftadır hep böyle yani hastalık geldi bir şekilde. Belki dışarıdaki hayvanlardan da olabilir. Yani serçeler olsun. Bak şurada serçe var mesela. Serçeler olsun, o olsun, bu olsun. Yani gelip sulardan içiyorlar. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Nasıl bunu halledebiliriz? Otomatik suluk yapabiliriz değil mi? Yani otomatik suluk yapabiliriz. Ya şimdi mantık olarak düşünüyorum. Bunlar hep içeride. Hiçbir sıkıntıları yok çok şükür. Yani kapalı olan hayvanda hiçbir hastalık yok. Ama dışarıdaki hayvanlarımızda böyle bir hastalık var arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Yani ya dışarıdaki serçe, karga, işte güvercin olsun, o olsun, bu olsun. Onlardan dolayısıyla diye düşünüyorum. İşte başka bir şey yok yani değil mi? Sonuçta içerideki hayvanlarımız sağlıklı gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bir problem yok. Ama dur ben şunu salayım, bunlar dışarı çıksınlar. Hadi gel oğlum. Ama hiçbir şekilde içeridekilerde bir sıkıntı yok. Ama dışarıdakilerde full sıkıntı var arkadaşlar. Yani o da herhalde ondandır diye düşünüyorum. Yani otomatik suluğun bir avantajı da hani serçeler kümesin içine girip de suyu içemiyorlardır diye düşünüyorum. Belki giren de vardır ama bilmiyorum yani. Sonuçta gördüğünüz gibi içeriye hiçbir serçe, hiçbir karga girmiyor. Hayvanlarımızda da hiçbir sıkıntı yok. Ne bileyim arada da salıyoruz. Gerçi bunların bünyesi bayağı kuvvetli.
Dediğim gibi arkadaşlar ne bileyim hastalık vurdu bizi yani. Gerçekten çok kötü vurdu. Abi bir tane cüce koşinimiz vardı işte o da gitti. Dün ne kadar uğraştın değil mi? Ama yok abi maalesef ki hayvanımız öldü. İşte iki tane bunlar kaldı. Bir horoz bir tavuk kaldı. Yine pofuduklar iyi yani yapacak bir şey yok. Bunlar da mesela hiçbir şekilde hasta olmadılar. Sadece keklikler bilmiyorum bir anda böyle hepsi düştü, hepsi öldü. Zaten iki tane vardı. Yani 10 tane vardı. 8 tanesini işte fare mi artık sansar mı bilmiyorum. Ne kaptıysa o kaptı. Bunlarda da hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Vallahi bunlara gözüm gibi bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya hepsine gözüm gibi bakmaya çalışıyorum ama hani bir sıkıntı olmasın diye. Yani üzülüyoruz sonuçta hani tamam hayvan ama hem zarar oluyor hem üzülüyoruz bu sefer. Hem her gün baktığımız hayvanı yarın göremiyoruz. O zaman insana biraz da koyuyor arkadaşlar. Yumurtadan çıkartıyorsun işte 5 ay, 6 ay, 7 ay, 8 ay besliyorsun. Bir bakıyorsun bir gün bir bakmışsın hayvan sabah ölmüş, kas katı kesilmiş. İnsan gerçekten çok üzülüyor. Ama tabii elimizden de gelen yani başka bir şey yok yani. İlacını verdik, onu verdik, bunu her şeyini yaptık ama işte ölen ölüyor, kalan da bize kalıyor. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Gel abi şimdi. Hindilere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hindilerin orayı değişik bir şeyler yapıyoruz. Sizlere de gösterelim. Ya da bilmiyorum şurada babamlar köpük falan getirmişti arkadaşlar. Çok fazla köpük yediler diye mi hasta oldu? İşte bilemiyorum hastalığın nereden geldiğini bir anlayamadım yani. Genelde direkt böyle gözler sulanıyor. Tak sabahsı hemen ölüyor yani. Hiç böyle bana müsaade vermiyor yani o hastalık. Hemen hayvana böyle iğne vurayım. Ondan sonra var lingospektrimiz de var. Vuruyoruz ama dediğim gibi vurduğum gibi hayvan ölüyor. Ben <laughs> anlamadım gitti. Ya işte bünyesi çok zayıf kalıyor. Yani bilemedim. Dışarıda da köpük vardı. Onlardan yemişlerdir diye düşünüyorum. Hani köpük de hayvanı arkadaşlar. Yani strafor köpük hayvanı çok etkiliyor. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hadi geç içeri. Şimdi dışarıda da var.
Dışarıda da var abi.
Bunlar da ya bir gidin ya. Bir gidin kardeşim ya. Allah Allah. Şimdi göstereceğim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şöyle şu şerefsizler bir girsin. Hadi oğlum. Hadi sen de gir. Hadi gir. Madem gireceğim niye dışarı çıkıyorsun? Üçkağıtçı herif seni. Şimdi bunları da birazdan akşam yemlemesini yapacağım. Evet arkadaşlar. Takılın, ben hemen size yemleme yapacağım. Şimdi şöyle bir ortaya dedik ki böyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hani hayvanlarımız hem oyun alanı gibi bir şey olsun. Biraz daha geriden alalım. Hem oyun alanı gibi bir şey olsun. Hem de ne bileyim buralara gel abi. Buralara böyle lahana falan asarız. Bir şeyler asarız. Hayvanlarımız vurur yer. Hani öyle videolar izliyordum, görüyordum. Dedim ki madem böyle bu da süs olarak kalabilir yani böyle burada. Hayvanlarımız belki üstüne çıkarlar. Dediğim gibi belki alta bir yemlik de yapabiliriz böyle sallanmalı. Ya da dediğim gibi bağlamalı böyle bir şeyler yapabiliriz bu hayvanlarımıza. Bunlarda da dediğim gibi sadece bir tanesinde bir tane göz sıkıntısı vardı. Onda çok uğraştım ama bu sefer gözü kapanmış hayvanın. Heh, bak mesela bu. Ya o çok fazla uğraştım.
Yani gözünün içine girdim, o beyazı çıkardım, onu bunu yaptım, damlasını sıkıyorum. Her gün sıkıyorum hatta, yani yalan yok. Her gün uğraştım ama bu sefer tam böyle gözü gitmiş yani. Ama inşallah tekrardan o göz yerine gelir mi bilmiyorum. Yani inşallah gelir yani, değil mi? Gelir. Hadi bakalım gel. Tamam, burayı da kapattık arkadaşlar. Şimdi gel abi gene kümesimize gidelim. Civcivlerin yanına gideceğiz. Brahma civcivlerimizi de son sizlere gösterelim arkadaşlar. Onları da veriyoruz. Evet arkadaşlar, habeşlerimiz yumurtluyor. Hiçbir sıkıntı yok habeşlerde. Yumurtası da var yani. Bu arada hani sahiplenmek isteyen varsa ancak kargoyla yollayabiliyoruz biz buradan. Dediğim gibi otobüs yok yani. Otobüs hiçbir şekilde ayarlanamıyor yani, öyle söyleyeyim. Kimse canlı hayvan falan götürmüyor. Buradan zaten İstanbul'a kadar gidiyor ama İstanbul'dan şimdi ben buradan oraya gitsem abi 70 lira yol tutuyor. İşte onu vereceğim hayvana, hayvanın parasını vereceğim. Sonra bir daha geri geleceğim, 70'te geri gelme. Ya bir sürü şey. O yüzden biz burada pek fazla süs tavuğu şey yapamadık arkadaşlar. Ama yumurta, şu anlık bunların yumurtası var. İsteyen de Instagram'dan yazabilir. Hadi bakalım. Tavşancık ne haber? He? Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya, gel gel. Erkek mi dişi mi hala bilemedik. Buna bir tane eş alalım değil mi? He, tavşanın pek fazla bir zararı yok ya. He? Tavşancık. Üçkağıtçı seni.
İçeri girmedikten sonra yok.
Hiç lahana yoktu, hiç şey yoktu, kıvırcık falan yoktu pazarda. Bir daha tekrardan gideceğim. Bundan sonra hep gitmeye çalışacağım. Tabii araba bulursam hep gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım bir de güvercin, bir çifte güvercin tekrardan alacağız. Bakacağız, güzel bir kümes yaparız. Sadece tek bir çift güvercin alacağız arkadaşlar. O da artık bango mu olur, baska mı olur, miro mu olur? Bunların yerine yani bu hayvanlarımızı vereceğiz. Şimdi bayağı da büyüdüler maşallah. Çok da güzel paçalı çıktılar. Biraz fazla fazla paçalı çıktılar maşallah. Demeye esirgemeyin arkadaşlar. Bunların hepsi gidiyor. Yalnız hepsi tavuk çıktı ya. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Tefomuz sağ olsun full çalışmış, full tavuk çıktı arkadaşlar. Şu an şurada 6 tane Dark Brahma var. İşte bir tane de white mı artık light mı bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle beyaz olan var ya, o var. Yani ona da bakacağız biraz, belki onu da veririm, bilemiyorum ya. Yani şu anlık biraz kafam karışık, biraz moraller bozuk. O yüzden de bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi belki bir çift daha, bir çift güvercin alırız. Değil mi? Arada belki uçururuz, bir şeyler yaparız. Değişik değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakacağız yani. Çocuklar oğlum iyi olun, güzel olun. Tamam mı? Yeminiz var, suyunuz var. Abi hasta etmeyin. Tamam, siz kendiniz de <laughs> aynen, siz de kendiniz de hasta olmayın.
Yukarıda iki tane yatıyor abi.
Gözünüzü seveyim, yapmayın. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.